Herkese yepyeni bir vlogdan merhabalar. Bugün sizlerle hala hastayım farkındaysanız ama artık yapılacak bir şey yok. Uzun zamandır bu vloglardan istiyordunuz. Ben de dedim hazır fırsat varken yapayım. Yani biraz zaman geçti ama artık idare edeceksiniz. Size şey sordum, hani ne duymak istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz bu videolarda falan diye. En çok neden bilmiyorum. Burada şu keserim onu herhalde ben. Yılbaşında 35 kilo verdiğimi söylemiştim. Onunla ilgili bir soru geldi. Onunla ilgili bir soru değil de bir sürü soru ve özel mesaj geldi. Onunla ilgili biraz konuşmak istedim sizinle. Burada şuraya bakınca şaşı gibi duruyorum sanki. Neyse. Onunla ilgili soru geldi. Onunla ilgili konuşayım diyorum. Şöyle başlayayım. Şu anda 35 kilo 40 kiloya ulaştı. Yani yılbaşından itibaren yavaş bir süreç diyeyim. Şimdi size ne yaptığımı söyleyeceğim ama kesinlikle hiçbirinize, özellikle hani küçük yaş grubuna tavsiye etmeyeceğim bir şey olacak bu. Ben senelerdir yani bir sakatlık geçirdiğimden itibaren, hani oturmaya başladığımdan itibaren değil, bununla uğraşıyorum ve gerçekten şu anda da uğraşanınız varsa aranızda hani bunun nasıl sancılı bir süreç olduğunu da biliyorum. Biliyorum yani. <laughs> Şöyle diyeyim, bir lise, ortaokul, lise falan. Bu çok sıkıntılı bir dönem geçirdim gerçekten, hani böyle ergenlik diyeyim. Herkesin ergenliği farklı geçiyor. Benim ergenliğim de yemekle geçti. Yani herkes farklı bir şekilde kendini oyalıyor herhalde, bilmiyorum. Yedim, yedim ve yedim. Sonuç itibariyle tabii ki vücut bir yerden sonra artık hani o gençliğin verdiği şeyi gençlikle hani metabolizmanın fazla çalışması bile sizi kurtaramıyor bir yerden sonra. Hatta bir ara öyle bir haldeydim ki 3 değil ya, 3 McRoyal mi? O saçma sapan şeyler yapıyordum yani, hamburger menü değil de hamburgerli falan yiyordum yani. İşte öyle öyle kilo aldım kısacası. Bayağı da kilo aldım. Ama şöyle bir şey var, 24 yaşına kadar da o kilo alma süreci devam etti. 24. Tabii 24 yaşına kadar. Şu anda 26 yaşındayım. Hatta 27'ye gireceğim. Dediğim gibi o süreç devam etti. 24 yaşında artık şöyle bir şey geldi başıma. Hani insanın hayatında böyle bir tık noktası oluyor herhalde. Böyle hani tamam artık. Hani insanlar zaten söylüyor size, merak etmeyin. Hani böyle, böyle çok şişko oldum buraya falan diyorlar tabii ki de. Sizin o beyne erişmeniz gerekiyor. Yani o düşünce tarzına erişmeniz gerekiyor. Benim için o zaman kendisine çok küfrettiğim, çok alındığım, kırıldığım bir insan sayesinde oldu.
Erkek arkadaşımla bir yemek yemeye gitmiştik. Orada bir tane garson vardı. Benim en kilolu olduğum zaman, yani bu 40 kilo öncesini düşünün. Beni şey böyle dedi ki hani tatlı yiyelim, waffle yiyelim dedi. Ben de dedim hani ben yiyemem ama hani istiyorsan sor, yarı yarıya yeriz. Halbuki yerim de işte. Neyse <laughs> ondan sonra geldi garson. Hani sordu çocuk, yani bir kişiye yeter mi dedi. Garson aynen şu tepkiyi verdi arkadaşlar. Kimsenin başına gelmesin yani. Berbat bir tecrübe. Gerçekten çok kötü bir tecrübe. O öküze de ayrı bir selamım olsun buradan. Neyse geldi böyle bana aynen şöyle baktı. Vallahi kız arkadaşınızı bilmiyorum. <laughs> Dedi böyle. Hani o anda yaşadığınız his, o anda yaşadığınız ne bilmiyorum yani. Hayatımda tecrübe ettiğim en kötü şeylerden biriydi, öyle diyeyim. Hani o adamın beni gaza getirmiş olması beni üzmüyor değil aslında ama yine de hani benim artık tık dediğim nokta orasıydı. Ya dedim yani ben herhalde toplum içinde şey olamayacağım. Hani topluma karışamayacağım bu gidişle. Hani toplum içinde bir yere sahip olamayacağım bu kiloyla falan diye düşündüm. Ondan sonra işte o adam da anlamadı, çekti gitti falan. Ondan sonra benim erkek arkadaşım bir tribe girdi. Adama bir şeyler oldu falan filan. Neyse yani sonuç itibariyle çok üzücü bir tecrübeydi ama aynı zamanda da böyle aydınlatıcı bir tecrübeydi. O adama çok şey borçluyum aslında yani kısacası. Ama bu öküz olmadığın anlamına gelmiyor. Kim müşterisine böyle bir şey der ki, özellikle benim gibi besili bir, eski halime diyeyim, besili bir müşteriye yani, neyse. Böyle bir tecrübem var. Gerçekten ya çok çok iğrenç bir his. İğrenç yani, böyle yaşamayan bilemez tecrübelerinden biriydi o da. Çünkü hem erkek arkadaşının yanındasın, hem toplum içindesin ve adam sana böyle bir şey söylüyor. Yani neyse, bu burnum sızladı. <laughs> Çok kötü bir tecrübe. Gerçekten yaşamadan bilemeyeceğiniz bir şey. Yaptığım şeyi söyleyeyim. İlk başlarda ilk 20 kiloyu tamamen Wii Fit'te step yaparak verdim. Sabah akşam yarım saat onunla başladım. Tabii o sırada hani yediğim fast food olsun, işte yediğim abur cuburlar olsun, işte cipsti, jelibondu, dondurmaydı, fık fıktı falan filan. Onları tamamen hayatımdan çıkarmıştım. Normal kola içiyordum, zero'ya döndüm falan filan. Gerçi zero da iyi bir şey değil, onu da dönmeseniz iyi olur. Ama onu da açıklayacağım niye zero içtiğimi. Bu şekilde oldu ilk 20 kilo. Daha sonra tabii hayat düzeniniz haline getirmediğiniz sürece bu kilo geri Alıyorsunuz. 10 kilosunu geri aldım. Sonra yine bir gaz getirme olayı geldi bana. Şöyle oldu onda da erkek arkadaşımın ailesinden biri dedi ki yanında büyük duruyor dedi. <laughs> Şimdi kötü bir his. Tekrar tekrar bir darbe yedim orada. Dedim ya ne olacak iş değil. Ondan sonra o beni gaza getirmedi aslında. Daha çok itti olaydan. Ben 8 kilo daha aldım. Bundan sonra artık kendi kendimle yüzleşme vaktim gelmişti. Yani ben baktım ki artık ben başkaları için kilo vermeye çalışıyorum. Ama aslında kendim için vermem gerekiyor. Yani kendime bakmam gerekiyor ki diğer insanların gözüne benim güzel gözükmem, çirkin gözükmem bir şey ifade etmiyor çünkü. Kendime güzel gözükmüyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ondan sonra bütün her şey değişti zaten. Hani kendimi iyi hissetmek adına çalışmaya başladım çünkü. Zaten ondan sonra gerisi hani tereyağından kıl çeker gibi demeyeyim, çok büyük bir yalan olur ama ondan sonra gerisi geldi. Yani bunların bütün olumu 3-4 seneye yayılmış şeyler. Ama asıl kilomu bu sene içerisinde 2013'te verdim yani. Neyse aldım verdim aldım verdim. Yo yo yaptım kendimi bir güzel ama sonuç itibariyle bir şeye oturttum. Kendimi bir şekilde bir düzene oturttum yani. Ben Samet'i biliyorsunuz. Samet de bu problemi yaşayan insanlardan biriydi. Dukan diyetini yapmıştı. Bir geldi Samet. Samet'i tanıyamadım yani. Senelerdir arkadaşım. Samet'i tanıyamadım. Dedim ben de başlıyorum. Hiç umurumda değil yani, işte tetkik yaptır, bir şey yaptır falan filan. Hiç umurumda değildi hiçbir şey. Bu çok büyük bir hata. O yüzden size kesinlikle hele yaşınız 18 yaşından küçükse, büyük olsa da çok sakat bir şey. Çünkü kişi olarak her kişi de farklı şey yapıyor bu tür diyetler. Yani bu tür diyet demeyeyim de genel olarak diyetler diyeyim. Mutlaka bir doktor tetkiklerinizi yaptırın, doktora sorun, diyetisyene gidin, bir şey yapın yani. Ama doğru olanı yapmaya çalışın. Çünkü bu yaşlarda özellikle küçük yaşlarda diyeyim, ne yaptığınız, vücudunuza ne girdiği, ne çıktığı besin olarak çok mühim. Sonuç itibariyle bu. Hiçbir şey yapmadan Dukan'a başladım falan. Dukan Allah'tan benim üzerimde öyle hani büyük kalıcı kötü bir etki bırakmadı. Ama yaptığım zaman çok çok enerjisiz hissediyordum kendimi ama kafaya takmıştım. İnatçı, inatçı bile değilimdir normalde. Neden bilmiyorum, bu 2 ay boyunca falan kendimi böyle bir gaza getirdim. Bir şeyler oldu, ne oldu bilmiyorum. Böyle Oldu. Yaptım, yemedim, içmedim, bilmem ne, hiç mantıklı şeyler yapmadım yani. Ama daha sonra kilonun büyük kısmını verdikten sonra oturdum, kendimi dinledim. Yani dedim bu dukan olacak iş değil. Ben sürekli enerjisizim, sürekli problem, bir şekilde bir yerden problem yaşıyorum. Yani mesela tavuk, yumurta görmek istemiyorum. Protein kusacağım artık dedim, yeter yani. Ondan sonra yaptığım şeylerden bir tanesi kalori hesaplamaktı. Kalori hesaplamak nedir? Beden kitlenize göre günlük alacağınız kaloriyi hesaplayarak kalorinin altında kalmaya başlamak. Benimki mesela ben haftada 1 kilo vermek istediğim için 1025 falandı. Halbuki 1200'den aşağı alınmamız gerekiyor kadınlarda normalde. Erkekler tabii daha fazla çünkü erkeklerde daha çok kas olduğu için kaslar daha çok oturduğunuz yerde daha çok yağ yakıyor. Şimdi tabii ben bunları 6-7 sene önce bilseydim bu kadar uğraşmak zorunda kalmayacaktım muhtemelen. Spor yapın demelerinin sebebi de bu zaten. Vücudunuzda ne kadar çok kas varsa o kadar çok kalori yakıyorsunuz oturduğunuz yerde. Kadınların da erkeklere göre daha az kas oranı daha az olduğu için bizim daha çok çabalamamız gerekiyor. Maalesef. Sonuç itibariyle yapmanız gereken şey belli. Hayatınızdan çıkarmanız gereken belirli şeyler var. Bunlardan bir odaya girdi sandım. <laughs> Yani kaç kere duyduk. Bunların hepsi çok belirli şeyler. İşte kola, iced tea. Özellikle iced tea çok yanlış biliniyor. Yani koladan daha sağlıklı bir seçenek falan deniyor ama yalan. Iced tea'nin daha çok göbek yağı yaptığı kanıtlanmış durumda. Onun dışında şeker. Beynin en büyük ihtiyacı şeker. Tamam. Çok doğru. Gerçekten doğru. Ama vücudunuz öyle bir mekanizmaya sahip ki ekstra şeker almadığınız halde o şekeri bir şekilde aldığınız besinlerden zaten kendine yeterli şekilde alıyor. O yüzden ekstra bir şeker ihtiyacınız yok. Çayınızdan şekerinizi azaltıp başlayabilirsiniz. Hiç koymayıp başlayabilirsiniz. Kolanızı zero'ya çevirerek yapabilirsiniz ama diyorum ya, zero'yu ben dukan yaptığım zamanlardan kalma bir alışkanlığım. Onu da bırakacağım. Hiç yararlı, sağlıklı bir şey değil. Tatlı yerine meyveye dönerek yapabilirsiniz. Yani benim 3-4 senelik sürecimi bu kısa videoya koyma ihtimalim yok. Öyle diyeyim. Günde en az 20 dakika yürüyüş yaptığınız zaman inanın bana kendinizi o kadar iyi hissediyorsunuz ki. Öncelikle kendinizi, şu beyniniz, bir oturun kendinizi dinleyin. Ben bunu ne için yapıyorum? Ben bunu ne için yapmak istiyorum? Hani hayatımda şu anda buna hazır mıyım? Çünkü sürekli başlayıp bırakmak, başlayıp bırakmak, başlayıp bırakmak yerine sadece bir kere karar verip vücudunuzun direncini düşürmeden sadece bir kere karar verip bir kere de bu işi tamamlamak en mantıklısı. Benim gibi 3-4 sene böylece senelere yaymamış olursunuz kendinize.
Herkesin de dediği gibi ve benim eskiden en gıcık olduğum cümlelerden biri, bu bir yaşam, bu bir yaşam stili. Maalesef çok doğru bir şey. Bu bir yaşam stili yani yapacak bir şey yok. Benim de şöyle de bir problemim var. Ben bir süre sonra öyle bir hale geliyor ki o kadar kilo veriyorsunuz ki işte 40 kilo benimki mesela. Kendini beğenmeme, işte abi bir 5 kilo daha mı versem falan, bir 10 kilo daha mı versem falan moduna giriyorsunuz. Yapmayın. Sağlıklı bir yerde kaldığınız sürece işte birazcık göbeğiniz kalmış, birazcık kolunuz olmuş bilmem ne falan filan hiç önemli değil. Şeyi de neden diyorum sürekli yoyo gibi yapmayın diye, vücudunuzda sarkmalar yapıyor. Hiç mantıklı değil. Sıfır mantık. O yüzden beyninizi ayarlayın. Bunu kendiniz, sadece kendiniz için yapın ve ailenizden destek almaya çalışın. Çünkü aileniz size destek vermezse bu konuda, evin içinde sürekli börek, çörek, pasta, kek, pizza, hamburger falan filan olursa işiniz çok zor. Yani ailenizden mutlaka bir şekilde destek almanız gerekiyor. Özellikle evde yemek yapan kişiden. Mecburen yani, yoksa yapacak bir şey yok. Eğer öyle bir şeyiniz yoksa evde pişen yemeklerden kendinize belirli miktarını yine azaltarak yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Dediğim gibi, başında dediğim gibi ben dukan yaptım ama size aynısını yapmayın. Ben ileride başıma ne gelecek dukan yüzünden bilmiyorum. Çok salakça bir hamleydi. Tamamen gaza gelme sebebiyle olan bir şeydi. Kesinlikle dukan yapmayın. Gidin bir doktorla görüşün. Onun tavsiyelerini alın. Çünkü bu devrede yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden bir tanesi bu. O yüzden uzun bir vlog oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unuttuğum, kaçırdığım bir şeyler olabilir ki mutlaka vardır. O yüzden unutursam alta yazarım. Yani alttaki yorumlara bakın, mutlaka cevaplayacağım aranızda böyle problemler yaşayan varsa. Su bir de. Su için. Suyu neden söylüyorlar biliyor musunuz? Hemen açıklamasını yapayım. Vücudunuz eğer yeterli su almazsa su toplamaya başlıyor. Bu sefer kilo almadığınız halde daha toplu ödeminiz, vücutta ödem oluşuyor. Yani ödem atıcı şeyler için mesela yeşil çay, ananas yiyin, yağ yaksın, lahana suyu falan. Bunlar güzel şeyler. Bunları mutlaka araştırın. Doktorunuzla görüşün, tetkiklerinizi yaptırın. Fazla geç olmadan, sağlığınızı tehlikeye atmadan önleminizi alın. Benim gibi kek olmayın, senelerce uğraşmayın. Evet, bir de içinizi ferah tutun. Bu işin sonunda, her günün sonunda yalnız kalacaksınız. Gece kendinizde olacaksınız. Kimse gelip sizin elinizden tutmayacak ağladığınız zaman ya da bir şey yaptığınız zaman. Sadece kendi kendinizle beraber olacaksınız. O yüzden vicdanınızı rahat tutun. Gece düzgün uyuyun. Hata yaptığınız zaman da geri dönüşünüz olduğunu bilin. Hemen vazgeçmeyin.
Bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşene kadar herkese iyi oyunlar.